Ee ne içiyoruz?
Çay ya da kahve.
Sadece çay veya kahve mi içebiliyoruz?
Yani.
Ne içersiniz abi?
Biz iki çay alalım.
Tabii abim.
Aç mısın?
Biraz.
Çayın yanında atıştıracak bir şeyler var mı?
Var tabii abim, tost var.
Tosttan başka bir şey var mı?
Var abi, kaşarlısı var, sucuklusu var, bir de yengeni var.
Yengen?
Yengen abi o tostun karışı oluyor.
İyi o zaman bize iki tane yengen.
Vereyim abim hemen. İki yengen ötürsün koçum.
Gezimiz nasıl gidiyor?
Ben halimden memnunum.
Peki en son ne zaman otobüse binmiştin?
İlk defa biniyorum.
Tahmin etmeliydim. Sen özel okullarda özel şoförlerle büyüdün. Bense işte böyle bir dünyanın içinden geliyorum. Biz hep bir yerlere yetişmeye çalışırız. Hep koştururuz. Otobüsün saatine dakikalar bile olsa koşarak gideriz. Bir otobüsü kaçırmak demek, okulda derse, evde herkesin hazırlanıp oturduğu akşam yemeğine geç kalmak demek. İşe geç kalmayı saymıyorum bile. İşte bazıları için hayat hep koşturmakla geçiyor. Boşuna dememişler. İstanbul iki yakalı şehir.
Koşullar ne olursa olsun insan hep inandığı gibi yaşıyor. Hayatın hepimiz için tek adil tarafı bu sanırım.
Ama sen farklısın.
Öyle mi? Nasılım mesela?
Bilmem. Farklısın işte. Yani benim için özelsin.
Sen de benim için özelsin.
Yengenler geldi abi.
Eyvallah.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sen ne zaman aklından ve gönlünden Neriman'ı çıkaracaksın, işte o zaman mutlu olacaksın kardeşim.
Ben Neriman'dan asla vazgeçmeyeceğim.
Demek Neriman'ı istiyorsun öyle mi?
Macit!
Neriman'dan uzak duracaksın lan!
Macit! Can bırak!
Karışma! Kalk lan ayağa. Kalk ayağa!
Eğer bizden biraz olsun uzak durabilseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Senin için hiçbir şey fark etmiyor değil mi? Dövsem de, dayak yesem de her şeyin sorumlusu benim.
Sürekli etrafımdasın Şinasi. Ben senin ne ilgini istiyorum ne de sevgini, anladın mı? Ben Macit'i seviyorum.
Oğlum ne işimiz var burada, ne yapıyorsun sen ya?
Hayal kuruyorum. Şimdilik sadece hayal kuruyorum kardeşim. Bir de kurduğum hayallerimin bana kaça mal olacağını öğrenmeye çalışıyorum.
Şinasi Bey, evi nasıl buldunuz?
Küçük. Biz daha büyük bir şey arıyoruz.
Aslında kullanım alanı çok büyük. Net beş yüz metrekare.
Tamam işte bize binlik lazım. Var mı elinizde öyle bir şeyler?
Eyvallah, sağ olun.
Oğlum bankamı soyacaksın, nasıl alacağım bu evi ya? Sen adamın söylediği parayı yan yana görmedin daha. Ne işimiz var burada Şinasi, manyak mıyız biz, hadi gidelim.
Olacak kardeşim. Hepsi sırayla olacak.
Sen neyine güveniyorsun ya?
Yeteneğime.
Tamam. Allah vergisi yeteneğinle burayı aldın. En şıkından Macit Arcıoğlu da oldun. Peki bunlar için sana evet diyecek kızı sevebilecek misin kardeşim?
Bende iki cümle var. Bunları Neriman'a söylemeden ölmeyeceğim.
Şş, bana bak. Neymiş o iki cümle, bana söyle. İlk tesirini görelim.
Söyle söyle. Hadi söyle. Yani artık birbirimizi yanlış anlayacak zamanı geçtik diye düşünüyorum.
Ne bileyim, şöyle düşündüm. Eğer ben sadece Macit olsam, yani...
Tamam tamam, anladım ben seni. Yorma kendini.
Ben de burada böyle normal bir hayat yaşar mıydım?
Baksana. Aklından neler geçiyormuş. Yani kızmadım, kırılmadım tabii. Kim bilir sana kimler neler söylüyor da sen böyle düşünüyorsun. Ama aslında en iyi onlar biliyor benim neden seninle birlikte olmak istediğimi.
Neriman, ben...
Dur, devam edeyim. Bazen düşünüyorum da keşke sıradan ama güzel bir işin olsaydı. Mesela şoför, bakkal, öğretmen gibi. Hatta sen hiç Macit Arcıoğlu olmasaydın. Hatta Arcıoğlu şirkette güvenlik görevlisi bile olabilirdin. Belki her şey o zaman bizim için daha kolay olurdu. Ailelerimiz için de öyle. Neden güldün?
Kerim Arcıoğlu'nu sizin evde bir koltukta yığılmış şekilde düşündüm de.
Babam hemen babana tesbih koleksiyonunu gösterirdi. Halam da yapmış olduğu kekleri, börekleri böyle zorla annenin ağzına tıkardı.
İşte o pek mümkün değil. Çünkü annem kesin rejimde olurdu.
Babam eve gelen misafirleri ilk nereye götürür biliyor musun?
Nereye?
Cemal Usta'nın tatlıcı dükkanına.
<laughs> Bizimkiler de sushi üzeri tatlı, kesin bağırsakları bozarlardı.
Acaba bunlar bir gün gerçek olacak mı Macit?
Bilmem. Belki olmaz. Ama biz hep birlikte olacağız Neriman.